Nefes al. Ve yukarı bakan köpek ver. Aşağıya. Nefes al. Nefes ver ve yukarı. Tekrar nefes al. Nefes ver. Tüm sırt kaslarımın açıldığını hissediyorum ve nefes al. Ve nefes ver. Ve şimdi aşağıdayız. Burada kal. Kalçam aşağı doğru düşürmüyorum. Yukarıda kalmıyorum. Tam ortaya doğru çekiliyorum. Çekiyorum. Nefes aldım. Sağ diz öne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Bırakmıyoruz ve yana. 1, 2, 3, çek 4, 5, 6, 7, açalım 8, 9 ve 10. Dizlerini koy. Ve şimdi bebek pozisyonuna geç. Nefes al ve ver. Nefes alıyoruz ve omurlarımı yavaş yavaş kaldırıyorum. Ve tek tek düzeltiyorum. Ve şimdi yine kedi pozisyonuna devam ediyorum. Ayaklarımızı kalça hizasında açtık. Leğen kemiğimizle dizimizin aynı hizada inmesine dikkat ediyoruz. Eller omuz genişliğinde ve açık. Ve buradayız. Şimdi kürek kemiklerimi yakınlaştırarak nefes alıyorum. Veriyorum. 1. Alıyoruz. 2. Nefes al ve 3. Nefes al ve 4. Evet, bu sırtımıza da çok iyi gelen bir egzersiz. Son. Şimdi sağ kol öne, sol bacak geri hazır. Denge, koordinasyon, nefes al. Yavaş yavaş yukarı. 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Sol kol sağ bacak uzat. Nefes al ve yukarı.
8, 9 ve 10. Sağ kol ve sol bacak onar tekrar daha yapıyorum. 7, 8, 9 ve 10. Sol kol sağ bacak ve yukarı. 8, 9 ve 10. Evet, şimdi nefes alıyoruz ve kedi esnemesi. Nefes al. Boynun öne, kalça içeri. Tekrar nefes al. Kalça geri ve başımız yukarı. Nefes al. Nefes ver ve çek. Tekrar nefes al. Ve nefes ver, kalça geri, başımız yukarı. Tüm omurlarımı esnetiyorum. Derin bir nefes. Ve ver. Evet, çok güzel. Ve buradan tekrar uzan, sırtını aç. Ve kollarını geriye doğru çek. Yukarı aşağı hareket ettir. 8, 9 ve 10. Kollarım geride. Nefes al ve yavaş yavaş sırtımı düzeltiyorum. Ve kalça egzersizlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine buradayım. Ayaklarım kalça hizası açık, ellerim omuz genişliğinde açık. Sağ bacağımı düz bir şekilde geriye doğru uzatıyorum ve çapraz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi sol bacağımı uzat ve çapraz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi yine kalçalarımızı çalıştırmaya devam ediyoruz. Selülitlerimizden kurtulmaya devam ediyoruz. Sağ bacak, parmak ucu point ve yukarı. 9, 10. Sol bacak parmak ucu point ve kalçayı sıkıştır yukarı. 8, 9 ve 10. Şimdi sağ bacağını aç yana. 1, çek. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sol bacak yana.
8, 9 ve 10. Parmak ucunu yere koy, nefes al ve yavaşça yerden kalk. Sırtımı iyice esnetiyorum. Nefes alıyorum. Yavaş yavaş geriye doğru gel. Topuklarını yere bas. Kendini aşağıya doğru bırak. Evet, burada esne, esne, esne. Ve nefes al. Ve omurlarını tek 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 düzelt. Omuzlar geriye. Evet, kalça egzersizlerimizi bitirdik ve hemen sırt üstü uzanarak karın egzersizlerimize devam ediyoruz. Sırt üstü kendini minderine bırak. Ayaklarını tek tek yukarıya kaldır. Sağ ve sol bacak 90 derece, karın sıkı ve içeride. Evet, hazır mıyız? Nefes al, sağ bacak öne. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi bacaklarını uzat. Bir duvara yasladığını düşün. Karın sıkı, bel boşluğum yok. Beliniz ağrıyorsa bacaklarımı biraz daha yukarıya kaldırabilirim. Şimdi burada nefes al. Sağı çek. Koy duvara, solu çek. Koy duvara, sağı çek. Nefes al. Nefes al. Nefes al. Nefes al. Karnım iyice yandı. Son. Evet ve son hareket. İkisini birden çekiyorum. Nefes. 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 9. Son ve çek. Karnı iyice sık. Ayaklarımı tek tek indiriyorum ve bacaklarımı uzatıyorum.
<coughs> Kollar geri. Nefes aldım. Nefes verirken önce başım, omurlarımı tek tek yerine kaldırıyorum ve öne doğru uzan. Nefes al. Geriye doğru gel. Alttan üste doğru omurlarını tek tek koy. Kollar geriye. Ve nefes al. Nefes ver. Omurlarımı tek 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 kaldırıyorum ve öne. Nefes al. Şimdi nefes ver, kendini geriye doğru bırak. Ve son bir kez al nefes. Ver. Şimdi öne uzan. Nefes al. Kolları indir, çek. Sırtını yavaş yavaş düzelt. Ayaklarımızı yine kalça genişliğinde açtık. Flex'teyiz ve point. Flex'teyiz ve point. Flex ve point. Kollarını uzat. Nefes al ve öne doğru. Bir yay gibi esne. Nefes al, sırtını düzelt. Derin bir nefes. Öne doğru bir yay gibi bükül. Derin bir nefes. Ve sırtımı düzeltiyorum. Kollarımızı yavaşça indiriyoruz. <clears throat> Evet, bir programımızın daha sonuna geldik. Hepinize evlerinizde kolaylıkla yapacağınız egzersizleri yaptırmaya çalıştım. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve evlerinizde kalın.